Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tantuni yapıyoruz. Biraz göğüs eti ve but alıyoruz. Derilerini ve kemiklerini temizliyoruz. Küçük küçük hepsini doğruyoruz. Bir kaba alıyoruz. Sonra tavamıza sıcakken etlerimizi alıp güzelce kavuruyoruz. Suyunu çekene kadar bekliyoruz. Suyunu çektikten sonra üzerine yarım çay bardağı su katıp tekrar karıştırıp suyunu çekmesini bekliyoruz ki daha yumuşak bir et olsun. Daha sonra zeytinyağımızı katıp güzelce karıştırıyoruz. Etler kızarmaya başlayınca baharatlarımızı ekliyoruz. Karabiber, kırmızı biber, kimyon ve kekik koyuyoruz arzuya göre. Biraz tuz ekliyoruz. Bunları siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra iyicene kavrulan, kızaran etlerimize en son yarım çay bardağı kadar olmasa da biraz daha su ekliyoruz ki baharatlar iyicene eriyip özleşsin. Tavuk etiyle birlikte karışsın. Tantunimiz hazır durumda. Buna sıcak ekmek basıp arasına tantuni koyup soğan salatası ve küçük küçük doğranmış domateslerle birlikte yiyebiliriz. Ama ben bunu çocuklarım için soğutup streç filme sardım ve derin dondurucuya koydum. Ben evde yokken kendileri çıkartıp ısıtıp ekmek arası yapabiliyorlar. Çok pratik, kolay bir yemek. Çocuklarınız çok sevecek. İnşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun.